Olan arkadaşımız Özkan Özcan aktaracak. Söz sende Özkan.
Teşekkürler. Evet, gerçekten de yarım saat sonra bu dev yürüyüş gerçekleşmiş olacak. TeröreHayırKardeşliğeEvet mitingi 14 sivil toplum kuruluşu tarafından düzenleniyor bu etkinlik. Daha sonra da 250'ye yakın sivil toplum kuruluşu da bu 14 sivil toplum kuruluşuna çağrısına destek veriyor. Bugün o 14 kuruluştan biri olan MemurSen de burada bu mitinge büyük destek veriyor. Yanımızda da MemurSen Genel Başkanı Ali Yalçın var. Efendim, canlı yayınımıza hoş geldiniz önce.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Sıhhiye'den şu an Türkiye tarihi bir fotoğrafa tanıklık ediyor ve ekranları başında burada ben de orada olmalıydım diyen insanlara şahitlik ediyoruz. Dolayısıyla buradan Sıhhiye Meydanı'ndan öncelikle MemurSen ailesi olarak selamlarımızı ifade ediyorum. Bugün Türkiye tarihte yaşamadığı bir olayı yaşıyor ve tarih yazıyor adeta. Çeşitli refleksleri taşıyan, çeşitli sosyal gruplar içerisinden gelen, hatta birbirine karşı açıklamalar yapmış, birbirine karşı hasmane tutumlar içerisine girmiş olan kitlelerin, sivil toplum kuruluşlarının bir araya gelerek birlikte yaşama iradesini, birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ve beraber yaşamaya ilişkin tutkusunu ifade ettiği bir fotoğrafı Sıhhiye'den Türkiye gündemine, dünya gündemine takdim ediyor. Bu son derece kıymetli, teröre hayır, kardeşliğe sonuna kadar evet diyen, teröre silah bırak çağrısı yapan en önemli fotoğraf bugün Ankara'da.
Efendim, 14 sivil toplum kuruluşu olarak size büyük destek veriyorsunuz. Bu talep sizden mi geldi? Kim bu ona ön ayak oldu? Bunu almak isteriz.
Bu talep AB2 heyeti olarak bizim 8 büyük kuruluş olarak bir araya geldiğimiz düzenli toplantılar var ve Türkiye'nin hassas meselelerine karşı çoğunlukla beraber tepki ve teklif ürettiğimiz zeminler burası. Dolayısıyla TOBB'da bir araya geldiğimizde 2011'de aynı meseleyi tartışmıştık, olabilir mi konusunu ve daha sonra Van depremi olduğunda gündemden kalkmıştı. Bugün Türkiye'nin zorlandığı, darlandığı ve canının yandığı, ocaklara ateşlerin düştüğü, terörün azdırıldığı ve emperyal güçler tarafından Türkiye'nin birlikte yaşama iradesine kurşun sıkıldığı bu ortamda 2 ayda 80 şehidin geldiği bir ortamda sivil toplum kuruluşları olarak buna duyarsız kalmak, tutarsız davranmak mümkün değildi. O yüzden önce sivil toplum kuruluşları olarak bireysel olarak tekil anlamda ifadelerimizi ve hissiyatımızı ifade eden kitlesel açıklamalar yaptık. Daha sonra iller düzeyinde STK'lar bir araya gelerek tepki verdi. Peşinden ABK heyeti olarak bir açıklama yaptık ve Başbakanı TOBB'da ağırlayarak orada bütün STK liderleriyle bir yaşama iradesini ve tepkimizi ortaya koyduk. Peşinden 2 gün önce Diyarbakır'da 21 tane ilden, Diyarbakır'a çevre 21 ilden 600'ün üzerinde STK'yı bir araya getirerek, onlarla beraber bir araya gelerek yeter artık edibese diyerek Türkçe Kürtçe bildiriyi okuyarak terör silah bırakmalıdır çağrısını yeniledik ve bugün ulusal basının tamamında bu anlamda ilana çıkarak ve tepkimizi ortaya koyarak birlikte yaşama irademizi ve teröre karşı duruşumuzu ifade ettik. Bu toplantı, bu buluşma ise farklı kuruluşların, farklı refleksleri taşıyan, farklı sosyal tabanları temsil eden kuruluşların tamamının bir araya gelmesi mümkün değil mi diye halkımızın bu anlamda kendi ikili sohbetlerinde, çay sohbetinde, kahvede, köşe başında tartışırken ya neden böyle bir konuda bir araya gelemiyoruz? Yani bu söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Söz konusu güvenliğimizse gerisi teferruattır. Söz konusu askere gönderdiğimiz evlatlarımız ise ve kınalı kuzu olarak geri gönderdiklerimiz şehit olarak geliyorsa o zaman neyi tartışıyoruz anlamında yaptıkları isyanın bir karşılığının olması gerekiyordu. Bugün bunu gerçekleştirmek için bir araya geldik. Hepimiz logomuzu, bayrağımızı, flamamızı bir tarafa bırakarak ortak kimliğimiz, ortak yaşama irademizin en büyük sembolü olan ve en önemli sembolü olan Türk bayrağının altında bir araya gelerek buradan Türkiye'ye bayrağını da al da gel, komşunu da al da gel çağrısı yaparak en büyük iradeyi ortaya koymuş oluyoruz. Bu irade hem Türkiye'nin birlikte yaşama iradesi için Türkiye içerisinde verdiği önemli bir fotoğraf, hem terör örgütüne karşı milletin birlikte yaşama iradesi ortadadır. Silahla alabileceğin hiçbir mesafe söz konusu değil. Demokratik zeminde konuşabileceğin, söyleyebileceğin ne varsa söyleyebilirsin ama silahı bir konuşma dili olarak kullanamazsın. Buna şiddetle karşı koyuyor ve buna karşı tavır alıyoruz diyen bir irade var. Dış dünyaya ise Türkiye'de insanlar farklı zeminlerden, farklı kesimlerden bir araya gelip bu anlamda İrlanda örneğinde olduğu gibi bir bürokratın öldürülmesinde İrlanda'daki bütün sosyal kesimlerin bir araya gelerek, hatta milliyetçi baskıların bile bir araya gelerek 1 milyonluk iradeyi ortaya koyduğu o fotoğrafa benzer bir fotoğraf bugün Türkiye'den yankılanıyor. Charlie Hebdo olayında 2 milyar insanın Müslüman olduğu bu dünyada milletin en önemli değeri olan Hazreti Peygamber'e dil uzatıldığı bir ortamda insanların tepkisini verirken demokratik tepkinin ötesine geçenlere ilişkin tepkisini ifade etmek için dünya liderlerinin bir araya gelip demokratik tepkiye davet ederek Geri kalan tepkileri asla tasvip etmeyeceğine ilişkin irade beyanında bulunduğu bir ortamda bugün Türkiye'deki bu iradenin dünya liderleri tarafından da gösterilmesi, terörün desteklenmemesi, PR'ını yapan bazı medya kuruluşlarının bu yanlış yoldan vazgeçmesi ve ortak görüntüyü verebilmesi gerekiyor. Türkiye'deki siyasi liderlere de bugün çok önemli bir mesaj verilmiş oluyor. Kardeşim bir araya gelin, beraber görüntü verin. Bu anlamda sizin önce görüntü vermenizden sonra dünya liderlerinin de görüntü vermesi peşinden gelmelidir. Bunu da buna zorlayın. Çünkü Türkiye'nin yaşama iradesine kasteden hiçbir girişimin şu irade karşısında mesafe alma şansı yok. Milletin iradesi burada, milletin gözü burada. Dolayısıyla bugün Sıhhiye Meydanı'ndan 1000 yıllık desende bir ve beraber olan insanların yaşama iradesini yine en üst düzeyde göstermiş oluyoruz. Dün Şam'ı, Bağdat'ı, Ramallah'ı, Kahire'yi, Trablusgarp'ı, Üsküp'ü, Bosna'yı bizden ayıranlar, ayrı düşürenler, bugün bizi Kürt, Türk, Laz, Çerkez diye, Alevi, Sünni diye ayrıştırmaya, kristalize etmeye çalışıyorlar. Buna karşı bugün birlikte yaşama irademizi en üst düzeyde ortaya koymuş oluyoruz. Benliklerimizi bugün bu potanın altında eritmiş oluyoruz. Türk bayrağının altında bir araya gelerek en önemli mesajı bir ve beraber olduğumuzu, teröre silah bırak çağrımızı en üst düzeyde ifade etmiş oluyoruz. Bugün tarihi bir gün, Türkiye'nin bu tarihi gününe katkı sunan en önemli kuruluşların başında gelen Memur-Sen olarak 42 tane ilden, Ankara'ya yakın 42 ilden sabah gelip öğleden sonraki bitişten sonra geri dönebilecek düzeyde mesafede olan 42 ili transfer ettik.
Ne kadar geldi efendim? Kaç o 42 ile?
Bin araçlık bir organizasyonumuz, bir transferimiz söz konusu. Dolayısıyla diğer kuruluşların transferiyle 3000'i bulan araç transferi ile insanlar buraya aktarıldı. Ankara'da 77 bin üyemiz var. Tamamını Ankara'da meydanda bulunacak şekilde buraya davet ettik, organize ettik, aktardık. Dolayısıyla Türkiye'nin hissiyatı bugün Sıhhiye'den atıyor. 250 kuruluş buna imza atmış durumda. Kitlesel olarak üyelerini buraya davet etmiş durumda. Gelemeyen insanlar var. Ben de orada olmalıydım diye televizyonun başında hissiyatını ifade eden, buradaki birlik iradesine karşı kayıtsız kalmayan insanlarımız var. Onlara yürekten teşekkür ediyorum ben bu yayın vesilesiyle. Onlara da birlikte yaşama iradenizi ortaya koymak, ispat etmek ve biz de bunun içerisindeyiz. Biz de teröre sonuna kadar karşıyız. Şehit cenazelerinin gelmemesini istiyoruz. Dolayısıyla ocaklara ateş düşmesin, anneler, kardeşler, kızlar ağlamasın istiyoruz diyorsanız bayrağınızı balkonunuza asın, dükkanınıza asın, arabanıza asın. Ankara 78 milyonun tamamını alamayabilir ama 78 milyonun yüreği Ankara'dan hissedilebilir diyorum ve onları da bugün bu anlamlı birliktelikte konum almaya, tavır almaya, tutum ortaya koymaya davet ediyorum.
Efendim ilk eylem çağrısı yaptığınızda Memur-Sen ailesi olarak İstanbul'dan, İzmir'den, Türkiye'nin dört tarafından nasıl bir tepki geldi size karşı efendim?
Olumlu. Son derece, son derece olumlu tepki geldi. Sebebi şu, şehit cenazelerinin yoğunluklu olarak geldiği günlerde teşkilatımızdan karşılaştığımız insanlardan neden tepki gösterilmiyor dediği ortamda biz STK birliktelikleri açıklamalar yaptık. Memur-Sen olarak 81 ilde eş zamanlı olarak açıklamamızı ifade ettik ve tepkimizi ortaya koyduk. Peşinden İstanbul'da Milli İrade Platformu olarak önemli bileşenlerinden birisi Memur-Sen bir araya gelerek bu konuda tepkimizi en üst düzeyde ifade etmeye çalıştık. Peşinden de Diyarbakır'da bir adım atarak bölgedeki 21 ilin 600 STK'sını bir araya getirerek ortak yaşam irademizi ortaya koyduk. Ama bunlar yapılırken toplumun bütün sosyal kesimlerin içerisinde bulunduğu bir fotoğrafı görme arzusuna katkı sunmak, bunun gerçekleşmesine irade koymak gerekiyordu. Bugün burada bunu gerçekleştirmiş durumdayız. Buradaki insanlar farklı düşünüyor olabilirler ama tek ses var, tek söz var. O da teröre hayır, kardeşliğe evet. Bayrağını al da gel, komşunu al da gel. Ankara'da Türkiye'nin yüreği, Türkiye'nin kalbi burada atıyor. Bugün burada slogan atmıyoruz. Düdüklerimizle hissiyatımızı, itirazımızı, isyanımızı ifade ediyoruz. Teröre dur ihtarı çekiyoruz ve buradan sesimizi yükseltiyoruz. Sessiz yürüyüşle sesimizi yükseltiyoruz. Kurucu Genel Başkanımız rahmetli Akif İnan'ın susarak sakladım bütün gizliyi, konuşarak anlattım sana her şeyi dediği o yaklaşımı bugün buradan biz ifade ediyoruz ve susarak bütün sessizliği bozarak, sesi en üst düzeyde yükselterek topluma en anlamlı mesajı bu toplumla buluşturmaya çalışıyoruz.
Efendim son olarak şunu soracağım. Birinci meclisin orada yürüyüşün orada bir açıklama olacak mı? Ortak bir bildirge açıklaması olacak mı?
Bizim için en önemli bildiri bu fotoğrafı ortaya çıkarmak, düdüklerimizle sesimizi yükseltmek, sessiz yürüyerek sesi en üst düzeyde ifade edebilmekti. Birinci Meclis'in bu anlamda seçilmiş olmasının nedeni şu: Birinci Meclis birlikte yaşama iradesinin en sembol yerlerinden birisi. Türkiye'nin kurucu iradesinin bütün renklerini içerisinde hissettiği ve barındırdığı bir yaşama iradesinin en önemli sembolü. Orada bu kortej bitmiş olacak, oradan dağılma noktası olacak. Dolayısıyla oradan da en önemli mesaj verilmiş olacak. Burada çok fazla açıklama yapmaya gerek yok. Bu fotoğraf en iyi konuşmadır diye düşünüyorum.
Efendim yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese selamlarımızı ifade ediyorum. Ankara'da yüreği atan, kalbi Ankara'da atan insanlara bizim de kalbimiz sizinle, bizimle beraber olduğunuzu ifade etmek için bayrağınızı balkonunuza, bayrağınızı arabanıza, bayrağınızı dükkanınıza asınız diyor ve buradan düzenleme kurulu adına hepsine saygılarımızı ifade ediyorum.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Memur-Sen Konfederasyonu Genel Başkanı Ali Yalçın konuğumuzdu. Değerli görüşlerini paylaştı. O da her zaman olduğu gibi kardeşlik vurgusu yaptı. Geçtiğimiz günlerde